Arkadaşlar merhaba. Biz bugün doktorculuk oynuyoruz. Değil mi Mira?
Neden koca?
Hastamız da Maşa ile Kocayı. Maşa ile Kocayı oyuncağımız daha olmadığı için çantayı yaptık. Hastamız bunlar. Şimdi hasta hangisi önce, kocayı mı Maşa mı?
Koca.
Kocayı. Nesi varmış kocayının?
Koca seninle çok sus, çok su içtin, çok dolanı yedin.
Evet Mira doktor. Ben çok su içtim ve dondurma yedim. Boğazım çok acıyor. Beni muayene eder misin?
Hayır. No, no, no.
Niye, sen doktor değil misin?
Hayır, ben hasta.
Sen de mi hasta oldun?
Hı hı.
Senin neyin var? Senin neyin var Mira? <laughs>
Koca yat.
Kocayı kandırdın mı? Oo, Mira beni kandırmış. Ho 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 ho. Aa! Al sana. Al sana. Hadi şimdi kocayı muayene et bakalım. Aa, öyle yapma ama. Tamam. Yapma yapma yapma. Yapma yapma yapma. Tamam. Şimdi.
Koca yattım.
Tamam. Bak şimdi. Kocaya iğne mi yapacak? Önce ateşini ölç bakalım. Bak boğazı acıyormuş, ateşi var mı diye.
Yatın.
Yandım. Ateş ölçerimiz nerede? Bak ateş ölçerimiz burada. Ateş ölçerle ölç. Ay doktor. Ay doktor çıldırdı doktor. <laughs> Ay doktor çıldırdı doktor. <laughs> Hadi ateş ölçle. Kocayın ateşini ölç.
Baba, baba.
<laughs>
Hoca, hata.
Hadi ateşini ölç. Ay doktor çıldırdı. Ay doktor. Biz bugün muayene edemeyeceğiz kocayla Maşa'yı. Değil mi? <laughs> Hadi ateş ölçer al.
Bir daha, bir daha.
Oy oy oy.
Hata, hoca.
Ay ay çıldırdı doktor, çıldırdı.
Kaka.
Ay doktorumuz çıldırdı doktorumuz. Hadi. Ay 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 ay. Ay. Ya düştün ya.
Burada doktor yok galiba, biz gidiyoruz. Evet koca ayı, doktor yokmuş burada.
Doktor dudu.
<laughs> Doktor düştü. Doktor yoksa biz gidelim, başka doktor bulalım. Hadi görüşürüz. Gitsinler mi Mira? <gasps> Gitmesinler mi?
Hayır.
Burada durun. Kocayla Maşa gitmeyin. Ama bizi muayene etmiyor. Biz çok hastayız. Evet, biz çok hastayız ve halimiz yok. Ayakta zor duruyoruz. Bizi muayene etsin. Bizi muayene etsin diyorlar Mira. Hadi muayene et.
Maça bak doktor dudu.
<laughs> Bakayım. Aa, doktorumuz düşmüş. Hadi doktor kalk bizi muayene et.
No, no, no.
<laughs>
Ben hasta.
Neyin var? Neyin var?
Koca. Ya.
Yapma kocayı. Yapma öyle. <laughs> Öyle yapma. Oo, doktor kafasını vurdu. <laughs> İyi misin doktor? Neren acıdı? <laughs> Ama sen kendini yere attın kızım. <laughs> Yavaş.
Doktor oldu.
Doktor öldü.
Maça bak doktor dudu.
Doktoru düşürdünüz Maşa. Maşa senin bardağın ne kadar da güzelmiş öyle. Koca ayının balıklı turuncu bardağını almışsın. Çay mı içiyorsun onda? Evet. Ben bunda çay içiyorum.
Su
Çok da lezzetli.
koydu. Onu su doldu.
Kocayı ona su mu doldurdu? Kocayı bana aramızda karşın çay doldurdu ama Mira'ya şu dedik. Su doldurdu. Su doldurmuş. Su içiyorum. Çok güzel. Hmm, sıcak havalar, soğuk havalarda sıcak sıcak.
Senin su adam.
Ay Mira, Maşa'nın suyunu aldı ve içiyor. Al bari bunu, bunu yapalım. Koca Mira'nın bardağı. Ay, karıştırdım iyice ya. <laughs> Mira Maşa'nın bardağını aldı ve içiyor. Güzel mi? Güzel mi? Evet, doktorculuk oynayacaktık ama doktorculuk oynayamadık. Şu anda oyunumuz farklı farklı yönlere sapıyor.
Maça bak senin su iç. Maça bak senin Su it.
<laughs> Evet. Maşa bak, Mira senin suyunu içiyor Maşa. Oyunumuz farklı yerlere saptığı için bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Hay hay.
Tamam. Tamam aşkım, sonra yine açarız.
Mada bak sana su it.
Bay bay.